Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nar mevsimini çok seviyorum. Bu mevsimde narın en güzel hali tabii ki taze taze yemek. Ama bu videomuzda kabuğundan çekirdeğine kadar nardan nasıl faydalanırız? Bunun size ayrıntılı videosunu, tariflerini vereceğim. Nar soyma teknikleri, birkaç teknik var ama en sık kullanılan nar soyma tekniği burada göstermiş olduğum tekniktir. Özellikle nar suyu yapmak için, nar ekşisi yapmak için, nar sirkesi yapmak için bu tekniği kullanabilirsiniz. Farklı tarifler paylaşacağım size. Bunlardan en önemlisi narın kabuğu. Nar kabuğu şifalı bir meyve kabuğudur. Kurutarak kullanabilirsiniz. Taze taze kaynatıp içebilirsiniz ve bu şekilde nar kabuğu sirkesi de yapabilirsiniz. Nar kabuğu sirkesini ne amaçla yapıyoruz? Temizlik amacıyla yapıyoruz. Nar kabuğunun sirkesini için diyemeyeceğim. Burada amacım sadece temizlik amacıyla nasıl kullanıyoruz? Bunu da çok sevgili takipçim verdi bana bu tarifi. Kendisine buradan çok teşekkür ederim. Kavanozumuzun yarısına kadar nar kabuklarını koyuyoruz. Kavanozun ağzını tam doldurmayacak şekilde de suyumuzu koyacağız. Suyunuz dinlenmiş çeşme suyu olabilir. İçine 10-12 adet kuru nohutumuzu ilave ediyoruz. Bir kaşık da toz şeker ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Yine üzerine bir tülbentle örtüyoruz. Yine her gün karıştıracağız. Normal sirke yapar gibi karıştırıyoruz. Buradaki kavanozu da birkaç gün önce yaptım. Gördüğünüz gibi tamamen doğal bir kırmızı rengi aldı. İçerisine nar koymadım ama illaki kabuklarından biraz nar suyu karışmıştır. Ama bu anladığım kadarıyla kabuğun kendi kırmızısı. Bunu da bulgurla yaptım. Sevgili izleyicim bulgurla yaptığını söylemişti. Ondan ayrıntıları da öğrendim. Peki ne olacak bundan sonra? Bundan sonra kabukları dibe çökünce sirkemizi süzeceğiz. Süzdükten sonra cam şişelere koyacağız. İçerisine de bir miktar sirke koyacağız. Sirke koyduktan sonra ağzını sıkı sıkı kapatacağız ve bunu temizlik amacıyla kullanacağız. Şimdi gelelim diğer tarifimize. Bu tarifi özellikle ve özellikle yapmak istedim. Neden? Nar çekirdeğinin o güzel şifasından faydalanabilmek için. Nar çekirdeği gerçekten içerisindeki bol miktarda antioksidanlar sayesinde vücut direncini güçlendiriyor, bağışıklığı güçlendiriyor, virüslere karşı bizi koruyor. Aynı zamanda içindeki özel maddeler sayesinde kolesterolü düşürüyor, tansiyonu dengeliyor.
Ve aynı zamanda cilde de gerçekten çok faydalı nar çekirdeği maskesi yapılabiliyor. Onun da ayrıca tarifleri var, internetten bulabilirsiniz. Bakın, eğer güçlü bir blenderınız varsa güzelce çekirdeklerini iyice parçalıyorsunuz. Eğer katı meyve sıkacağınız varsa oradan çekirdekleri ayırdıktan sonra rondodan geçirebilirsiniz. Buradaki amaç tamamen nar çekirdeğini ezmek, ufalamak, içerisindeki yararlı maddelerin sirkenin suyuna geçmesini sağlamak. Bu kullanmış olduğum kavanoz 5 litrelik kavanozdur. %50'sine kadar, %50'sinden de fazla nar suyunu ve narın çekirdeklerini ekledim. Yine üzerinden 4-5 parmak boşluk kalacak şekilde içme suyumuzu ilave ettik. Sularımız klorsuz içme suyu olacak mutlaka. Burada nar çekirdeğini parçaladığımız için üzüm de aynı şekilde köpürerek fermente oluyor. O yüzden üzerinden bayağı bir boşluk bırakabilirsiniz. Kullandığımız bal doğal bal olmalı. Burada 2 yemek kaşığı bal kullandım. Eğer evinizde ev sirkeniz varsa, sirke ananız varsa bal yerine toz şeker de kullanabilirsiniz. Bu kullanmış olduğum balı eski iş arkadaşım Ali Dalkılıç'tan aldım. Kendisi üretiyor. Kendi arı petekleri, arı kovanları var. Eğer satın almak isterseniz ben telefon numarasını ve adresini açıklamalar kısmına koyacağım. Neden söylüyorum? Bakın, bulanık, içinde bol miktarda polen var. Çünkü filtrelemediğini, süzmediğini söyledi ve gerçekten tadı da çok güzel. Burada görmüş olduğunuzda geçen sene yapmış olduğum nar sirkesinin anası. Nar sirkesini ve sirke anasını ne zaman kullanacağımızı da biraz sonra anlatacağım size. Bu çok önemli bir hareket. Nar sirkesi olsun, üzüm sirkesi olsun ya da çok fazla fermente olan ve üzerinde tortu bırakan sirkeleriniz olduğunda buraları mutlaka temiz bir bezle, temiz bir havlu kağıtla güzelce temizliyoruz. Böylelikle küflenmesini de engellemiş oluyoruz. Daha sonra üzerini de hava alabilecek şekilde bir tülbentle, sık dokusu olan bir tülbentle, bir mendille güzelce kapatıyoruz. Sıkı kapatmamız çok önemli. Sirke sineklerinin içine girmesini istemiyoruz. O yüzden de kullanacağımız bezlerin de iri gözenekli olmaması gerekiyor.
Beni buraya kadar izlediyseniz ve videolarımı da beğeniyorsanız videolarımı küçücük de olsa bir nokta olur, çiçek olur, böcek olur yorum yazar mısınız? Böylelikle sizin yorumunuz bizim videolarımızın ön plana çıkmasını sağlayacak. Şimdi bundan sonra neler yapıyoruz onları da açıklayacağım size. Bakın gördüğünüz gibi bütün meyveler aşağıda ve dipte, çekirdekler de aşağıda. Günde en az 2 kere karıştırıyorsunuz. Göreceksiniz bu tarifi yaptığınızda belki de 3 kere karıştıracaksınız, belki de 4 kere karıştıracaksınız. Neden? Narın tanelerini parçaladığımız için hepsi posa olarak yukarı çıkacak. Bayağı bir ağzına kadar şişeyi dolduracak. O konuya çok dikkat edin. Günde en az 2 kere karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bakın bugün birinci günümüz. Gördüğünüz gibi bütün nar tanelerinin posaları üzerine çıkmış. Bir kısmı dipte, duru olan kısım arada, üst kısımda da gördüğünüz gibi posalarını görüyorsunuz. Şimdi mutlaka bir silikon kaşık, plastik kaşık, tahta kaşıkla karıştıracağız. Sesleri duyuyorsunuzdur. Fermentasyon sesi, köpürme sesi. Güzelce eliniz yorulana kadar karıştırın. Bol bol köpürecektir. Mümkün olduğu kadar güzel karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Burada hünnap sirkemi görüyorsunuz. Arkada da alıç sirkem var. Meyveleri dibe çöktüler. Eğer izlemediyseniz bunların da açıklamalar kısmına koyacağım videosunu. Oradan ayrıntıları izlersiniz. Bugün 3. günümüz. Gördüğünüz gibi üstte kalan posalı kısım, yukarı çıkan posalar azalmış durumda. Gittikçe de azalacak ve dibe çökecekler. Daha önce biliyorsunuz ta yukarı kadar çıkmıştı. Şimdi azalmış. Çoğunluk dipte gördüğünüz gibi. Bu kadar ayrıntı neden veriyorum? Süreci görün diye, bazen çok ayrıntı veriyorsun diye bana kızıp da olumsuz eleştirenler de var. Ama bunları atlayamıyorum. Bugün 5. günümüz. Bakın 5. günümüzde neredeyse posaların tamamı dibe inmiş durumda. Peki bu aşamada ne yapıyoruz? Bu aşamada bu görmüş olduğunuz geçen sene yapmış olduğum nar sirkem, yarım çay bardağından biraz fazla nar sirkemizi içerisine maya olarak koyuyoruz.
Ama benim evimde sirkem yok diyorsanız duyar gibi oluyorum. Balla yaptığınız için ev sirkesi koymanıza gerek yok. Bu sirke anasının oluşumunu hızlandıracak, sirke sürecini hızlandıracak. Ama yoksa yavaş da olsa sirkeniz olacak. Çok da güzel sirke analarınız oluşacak. Lütfen endişe etmeyin. Üzerine de güzelce yine tülbentle örtüyoruz. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra serin, havadar bir yere koyacağız ve sirke anasının oluşmasını takip edeceğiz. Burada görmüş olduğunuz daha önce geçen sene kurduğum nar sirkesi 4 ay sonra süzmüştüm. Bu şekilde sirke anası oldu. İnşallah sizin de böyle güzel sirke analarınız olacak. Şifa olsun hepinize. Daha sonra tülbent yardımıyla sirkelerimizi süzüyoruz. Süzme işlemi bittikten sonra da en önemli aşamalardan bir tanesi de şişelemedir. Şişelerimiz dar ağızlı olmalı, içi temiz olmalı, sıcak sudan geçirmiş olmalıyız ve üzerinden çok fazla hava boşluğu kalmayacak şekilde güzelce ağzını kapatacağız. Kullanacağımız kapaklar mutlaka plastik olmalı. Kapaklarımız metal olursa sirke metali aşındırıyor ve paslanmasına sebep oluyor. O yüzden plastik kapak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sirkemiz artık kullanıma hazır. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Güneş görmeyen serin bir yerde sirkelerimizi muhafaza ediyoruz. Daha sonra kullanmak üzere sirke analarımızı bu şekilde kavanozlara yerleştiriyoruz. Üzerine geçecek kadar da sirke koyuyoruz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, videolarıma yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Diğer sirke tariflerimi sirke tariflerimi oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.